Yani hepsinde batın ilmini verdiği için onlara rehberlik ediyor.
Refakatçisi Hızır Aleyhisselam'dır.
Aslında öğreti. Yani nasıl Mısır'da o.
Bilim veren.
E gelirken bunlar zahirler, batını sonradan öğreniyorlar. Bu işte Hızır'dan öğreniyorlar.
Evet. Nasıl şeyde Osiris rahipleri Musa'yı yetiştiriyorsa, yani zahir olarak yetiştiriyorsa, batında da bütün erenlerin yani şeyidir, e, rehberidir.
Yani kırklardan biri midir Hızır?
Tabii. Her yerde var. Her tür, her, her kültte Hızır var. Yani bütün coğrafyalara, dünyadaki bütün şeylere bakın. İsmini belki farklı adleseler ama bir böyle ilahi bir e, güç, bir makam, bir ritüel, bir eren, evliya gördüğünüzde Hristiyanlıkta da aynı benzer şeyler var. Antakya'da mesela şeyde e, Samandağ'da Hızır makamı var.
Hızır makamı var.
Mu- Vakıflar Köyü'nü geçiyorsun.
Hı hı, sağ ol.
Çeşmesi, suyu var mesela. Hep su, doğa, ağaç. Ağacın içinde su çıkıyor. Hızır kültünde Musa ile Hızır orada su içmiş. Abu hayat suyunu. Mesela deryaların hemen kıyısı.
Sopasını batırmış da ağaç olmuş.
Evet tabii o asa ağaç oluyor.
Hı.
Suyu orada mesela Samandağ hemen kıyısında, deniz kıyısında e, Hızır makamı var, türbesi var. Bir de orada bir ritüel var. Antakya'da hep şey buhur yakıyorlar.
Hı hı.
Bütün türbelerde buhur, buhurdanlık var. Hiç sönmüyor, söndürmüyorlar onu. Sürekli böyle harlıyorlar yani. İnanılmaz bir şey de enerjisini de veriyor. Dolayısıyla o kokuyla, o şeyle birlikte hem ateşin sıcaklığı ve buhurun o mistik kokusu. Aynı bir de Hızır var orada. Buhurunla birlikte şifa buluyor yani. Şifa veriyor. Bir diğer yönü de o aslında. El veriyor. Yeşil el. Her taraf yeşil. Yani yaşamı diri tutmak.
Yaşam enerjisi.
Hücre, yaşam enerjisi yani yeşillik, su, canlılık Hızır'ın aslında o yönü var.
Canlı.
Sürekli tabiat mesela yeniden vücut buluyor Şubat ayında. Şubat ayında tohumlar artık göğe baş kaldırmaya çalışıyor. Asıl Mart ayı, Nevruz falan değil de Şubat kapıyı aralıyor. Baharın kapısının aralayan bir döngüdür. Bütün evrendeki astrolojik döngüler, gezegenler, o olumlamalar hepsi buradan kapı aralanıyor.
İşte yirmi bir Aralık'tan başlıyor.
Evet.
yirmi bir Mart'a üç ay.
yirmi bir Aralık'ta bizim mesela Gağant var değil mi? Dersim'de Gağant var. Sayyapez diyorduk. Bir de baharda sayyapez, yani doğadaki bizim keçiler, koyunlarımızın onların vereceği evlatları, sütleri için onlara bir şey veriliyordu. Sunak veriliyordu.
Hediye. Hı.
Müjde veriyordu. Doğduğu zaman biz alıp getiriyoruz, bize yumurta veriyorlardı, müjde veriyor. Kuzuyu getirdik ya da bir tas süt veya kaymak veriyorlardı. İşte aslında e, Dersim'de başladığı e, Aralık ayından başlayınca o bayramlar Gağant Bayramı deniyor. Oradan on dokuz Ocak'ta Hızır başlıyor. Çünkü coğrafyamızda her yere dedeler yetişemiyor bir günde. on dokuz Ocak'tan başlıyor, ocağın ilk haftasına başlıyorlar.
Pertek'ten başlıyorlar kuzeye doğru.
Evet, kuzeye doğru geliyorlar. Geliyorlar ta on beş Şubat'a kadar Hızır devam.
Kelkit'te bitiyor.
Bugün mesela o on üçü değil mi? Aslında birçok yerde şu an mesela Şahkulu Dergahı'nda birçok canlar da on üç, on dört, on beşte Hızır orucunu tutuyorlar. Aynı şeyi Perşembe'ye denk getirip Hızır Cemi yapsınlar. Burada biz de geldik Hızır makamına. Hak razı olsun Ayhan Baba'nın rehberinde Kalenderi Baba,
Ay hak sizden razı olsun.
Evet.
Kızılca Sultan Baba erenlerimiz, Metin Baba'nın.
Evet.
Biz talibiz, evet.
Biz yola talibiz.
Biz de, biz de. Ha, biz de.
Ya
Sizde var pirlik biraz.
Yok yok, bizde yok.
evet.
Rahberlik var. Var, var, var. Pirvenklerde var.
Bizde delilik var.
Pirvenklerde var diyor bak, biliyor.
Var mı?
Ben hangisini gördüm?
Bilmiyorum yani. Ben bilmiyorum. Baba dayı biliyor oralar, Metin Baba iyi araştırmış. Bizden daha o coğrafyanın suyunu tam sindirmiş. Biz tam va- e, vakit bulmuşken biz orada e, sular bizi aldı götürdü, keban suları Fırat'ın kıyısına getirdi. Hasatımızı harmanda bıraktık. Bir sonbaharında geldik Fırat'ın kıyısında Söğüt dallarına tutulduk Erzincan'da. Ondan sonra buraya geldik işte.
Şimdi geldik. Çok da ilginç değil mi hocam?
Evet.
Bu İstanbul e, yedi tepeli kent diyorlar. İçinden işte su akıyor, nehir akıyor. Erenler, evliyalar, Bizans, antik çağ ta kaç bin yıl önceye gidiyor. İşte Beşiktaş'ta metro çalışmaları duruyor. İşte ya Vikingler de gelmiş. Nasıl bir yer, nasıl yani dünya nasıl bir yer? Ayak uğranmayan, basılmayan yer yok ama biz de şanslıyız değil mi hocam Türkiye ve Anadolu'lu olarak? Çok şanslıyız İstanbullu olarak.
Ya va- benim teorim Burgazada, Dersim, Datça böyle yerler var. Bunlar birbirine ne bağlı. Birbirine yakın diyelim.
Tabii Akdeniz Side İyon Krallığı mesela, İyon kenti bütün bilgeliğin kültü merkeziymiş aslında. Apollon Tapınağı, Aspendos, buralar asıl şey Side'deymiş. Ana merkez çekirdek İyon, İyon bilgeliği.
Hı.
Nasıl işte o diğer bilgelikler, ruhaniyetler, erenler, pürler hepsi. O böyle bütün bakıyoruz her bir şu anki bulunduğumuz dergah veya kutsal mabedin olduğu yerde geçmiş uygarlıklar aslında aktarmış.
Ya Metin de bir tane buldu. Metin neydi o senin şeyin? Lidya'da mıydı? Kim bu? Kimberliler miydi? Sen bir şehir buldun orada hani As Arkidas mı vardı?
Salagos, Salagos, Burdur, Burdur Salagos, Antinon Çeşmesi.
İskender'in şeysi.
Arkedas.
Arkedas.
Arkedas orada da bir şey. Mesela dağda bir şehir.
Luvi halkı.
Evet, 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 evet.
Bir Luvi halkı.
Antalya'nın arka tarafında Toroslar'da bir dağ kenti.
Hmm. Ya çok güzel. İşte aslında kurulan hep mistik inançlar hepsi aynı. Efes'te de baktığında aynı. Efes'te de o bilgelik var, o ezoterik bilgi var. Mesela şeyde Silifke'de şifacı anne Azize Tekla var. Şeyin Sempol'ün Sempol Konya'ya geliyor. Ee, şeye ya, Hristiyanlığı yaymak için bir e, arkadaşlarıyla geliyor e, şeye Konya. Konya'da da bir tane e, bir devlet erkanından o zamanın şeyinin Roma'nın bir kızı varmış. O da Sempol'ün vaftizlerine katılıyor. Diyor ki ben bundan sonra Sempol'ün şeyi olacağım, Azizi, onun dervişi olacağım diyor. Bu kez bütün ahali onu topluyor, şeye atıyor, ateşe, çünkü sen şeyi bizim ritüelleri yok ediyorsun diye yakmak istiyorlar. Ee, Azize anneyi ateşe atıyorlar, yağmur yağıyor. Ondan sonra kutsanmış olduğu için herkes korkuyor, dokunmuyor. Bu kez o da Konya Ereğli üzerinden geçerken oranın kralı diyor ki işte çok güzel kız, bununla ben evleneceğim. Bu da kabul etmiyor. Bu kez arenaya alıyor. Bu yırtıcı hayvanların arenasına atıyorlar. İki tane aslanı bırakıyor. İki, iki aslan biri sağında biri solunda gelip oturuyor. Diz çöküyorlar Azize anneye. Bu kez kutsandığını da onlar anlıyor. Bırakıyor. Bu kez geliyor Anta şey, Mersin, Mersin Silifke Göksu Irmağı'nın deltasının üstünde bir şifahane kuruyor. Kıbrıs'tan bütün Hristiyanlıktan gelip bunlar orada el alıyor, şifalanıyor. Ünü o kadar yayılıyor ki artık o, o, o bölgenin e, piskoposu da ne diyorsa ruhani şeyi, lideri, papaz çok şey hiddetleniyor. Çünkü ondan artık daha öteye geçen bir güce erişiyor. Her yerden geliyor. Mısır'dan geliyorlar. Bu kez Azize Anne'yi Romalılara şikayet ediyorlar. Onlar gelip baskın yaparken Azize Anne e, Mersin, Silifke, Göksu Irmağı'nın kıyısından büyük bir mağara kült orada sırlanıyor. Gittim oraları da gezdim. Çok inanılmaz bir enerjisi var. Azize Tekila diyorlar. Ondan sonra o sırlandıktan sonra kimse izine rastlamıyor. Orada Meryemlik diye bir alan kuruyorlar. Tam bir kült alanı. İnanılmaz bir uygarlık kuruyorlar. Çok mistik bir yönü var. İnanılmaz. Tek başına da gittim. Dolayısıyla böyle her kadim uygarlıkların bulunduğu yeridir.
Hızır ve Ana Fatma yani o kadar.
Hem o aynı. Hızır Ana Fatma. Ya Hızır.
Yani.
Evet. Hocam birkaç şey de siz söyleyin. Ziyaretlerdeyiz. Ee, yani Hızır aşkıyla düştük yollara. Yuşa Tepesi, Kırklar, Akbaba, Uzun Baba, bir sürü yerler var İstanbul'da da. Hızır. Biraz sonra inşallah bizi kırmazsanız biraz sohbet edeceğiz, söyleşeceğiz ama Dersim, oradaki inançlar, alan araştırmalarınız. Ama Hızır bakıyoruz, e, burada da geçiyor. İsim olarak en azından Hızır <laughs> aleyhisselam diyor. Makamlar demek ki e, o kadar yerleşmiş ki Anadolu'da da var, İstanbul'da da var, Balkanlar'da da var.
Yani bütün eren zatların rehberi, yol göstereni Hızır Aleyhisselam. Her yerde bununla karşılaşıyoruz. Ee, bir de kısa bir bilgi verebilirim. Hızır e, yaşlı bir amcadan Dersim'de duymuştum. Bana çok ilginç gelmişti. Tanrı önce bir elma yarattı. Buna da Hızır dedi. Bu elmayı dörde böldü. İşte Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail. Demek ki Hızır bu görünen alemlerin bütün yaratıcısı. Tanrı bu görevi Hızır'a verdi. Hızır eliyle gerçekleşti bütün yaratılış. Böyle bir bilgi verebilirim size.
Evet, bir de dedik ki şöyle e, Kırklar mesela e, Alevi inancında Kırklar çok önemli.
Farklı.
Temel mihenk taşlarından birisi. Kırklar Cemi var, Kırklar var, Kırklar Söylencesi köklerden birisi ve e, Kırklar ve Hızır ve bu makamda da buluşmuş. Şu anda belki bir farklı kimliğin içerisine bürünmeye <laughs> çalışılsa bile bunu bile bakın e, Kırklar diyor ama orada Hızır geçiyor. <laughs>
Evet, bütün kırkları, o toplantıları örgütleyen kişi Hızır Aleyhisselam tabii ki bence. Ee, işte ilmi ledun vermiş buradaki e, ermiş zatla da. E, kırklar da zaten e, Anadolu'nun her tarafında kırklar var. E, bu eren zatların da dahil olduğu e, işte büyük toplantılar, batın toplantıları diyelim kırkların. Anadolu'nun birçok yerinde var. Kırkların cem yaptıkları noktalar. Şu anda yine öyle bir yerdeyiz.
Evet, bakalım ziyaret edelim. Eyvallah aşkına. Ya Kırklar, Kırklar aşkına. Ya Eren Evliyalar aşkına. Eyvallah.
Terlik giyin.
Allah.
Hoş geldiniz. Terlik giyin isterseniz üşümeyin.
Hızır mı?
Kırklar Makamı, Beykoz'da Kırklar Makamı. Kırklar Sultan.
En güzeli doğanın.